Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yar <laughs> okullar yedi gün tatil oldu. Pardon dokuz. Hoca ödev verdi. Tabii ki de sen söyle Ali. Tabii ki de yapmıyoruz. Çünkü tatil neden var? Tatil geçirmek için. Ödev yapmak için yok. Yeah. Hocam bir tane teyze bizi emcükler. <laughs>
Bir keresinde yapmadım, yapmadım, yapmadım. Yapmamış şekilde okula götürdüm. Hocam, öğretmen beni ağzıma sıçtı.
Hocam. Hocam siz benim niye ağzım... <laughs> Allah. Hocam burada su var. Dökeyim mi? Ne istiyorsunuz hocam? Ne bileyim ben. Dök dök dök.
Benim üstüme gelmişsin.
Gelsin gelsin.
Kendi.
Lan sik benim belamı.
Tamam tamam.
Al şunu. Hocam burası ıslak ya. Hocam birisi bir yerimi elliyor. <laughs> Allah Allah. Hocam oruç tutuyoruz. Bu yiyor. Böyle olmaz yalnız. Bu sesler ne? Hocam biz e, kral tahtında oturuyoruz. Biz kralız. Sizden daha çok.
Hocam sikeriz belanı.
Evet hocam. <laughs> Teyze bize bakıp duruyor. Teyzeye kamerayı göstermek istemiyorum açıkçası. Yani teyze açıkçası çok büyük bir bela gelir yani. Böyle <laughs> teyze de hala bize bakıyor. Oğlum bu teyze nasıl bir şey?
Vay.
Hocam bir tane teyze var bize odaklandı. Ne yapmam gerek? Hmm, dayayabilirsin hocam. <laughs> Aha. Burada bize artist sallayanı böyle <laughs> tespittir yani. Hocam bakkala gidiyoruz. Ne yapmam gerek? Ne bileyim ben orada mı bana soruyor. Kedicik. Gel lan gel buraya gel. Hocam burada böyle bir şey buldum. Ne yapmam gerek? Vurdum ve gol. Vurdum ve gol hocam yani. Vurdu ve gol. Vurdum ve gol. Tamam. Hangi bak, hangi bakalım. Hı?
Ben de
Alırım da. Yani kanka öyle olmuyor. Hocam burası cingeller mi dolu ya? Böyle bir tane cingen var. Burada tutup tutup duruyor hocam. Bir tane cingen var. Bir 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 bir. Ne oluyor yalnız o?
Köpek
Hocam.
köpek oğlu köpek.
Hocam. Hocam.
Ulan hoş köpek. Hocam burada boş tavuk köfte yumurta satılıyormuş.
Hocam bir şey var. Sus
Hadi ben şunu alalım.
Koşma.
Sonunda.
Ne oluyor?
Ha!
Ya ezbelan. İki Bundan aldım. Kendime bir tane gazoz aldım.
Hı.
Bir tane bundan aldım.
Hı. Arkadaşlar bakın canınız çeksin.
Bir tane.
Ya burada çikolata var ya. Ha, öyle canınız çeksin yani böyle. Belki iftarda yersiniz ha yani öyle yani.
Sikeriz belanızı yarrağınızı.
O yüzden yani. Öyle değil yani.
O yüzden sikeriz yani.
O yüzden sikeriz yani.
<laughs> Ellerseniz sikeriz.
Evet hocam. Hocam teyze gitmiş. Ne yapmamız lazım? Hocam çıkamadık burada hocam ya. Ah hadi atlayalım buradan. Ah hocam. Burası sizin şerefinize, bilmem kaç şerefine, hayatta kalma altıncı bölüm şerefine buradan atlıyorum. Osmanlı gücü bu, Osmanlı. Anladın mı? Osmanlı bu. Öyle. Çoktan ibaret. Ah. Hocam biz germe gereksiz takımları olarak bir, iki, üç. Onlar daha hala satılıyor mu lan? Getirsene.
Evet.
Ben eskiden buna çok iyi oldum.
Aa bak kalem çıktı bana.
Kalem bazen de fener tutuyor, bazen makas tutuyor. Bugün de kalem tutmuş.
Ben Fener, Fenerbahçe.
Hocam bugün ders çalışıyoruz. Bugün dersimiz matematik, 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 matematik. Matematik, matematik, matematik hocam bugün dersimiz. Çoktanlı ibaret. Evet. Ben bir, iki, üç dediğimde sen de bağıracaksın, tamam mı? Bu germe gereksiz halkı olarak bir, iki, oğlum. Oğlum hadi ya. Bak. Bu germe gereksiz halkı olarak bir, iki, üç. Oğlum niye söyledin? Dur ben germe gereksiz halkı olarak dediğimde başla, tamam mı? Ben germe gereksiz halkı olarak bir, iki, üç, dört.
dört, beş, altı, yedi.
Oğlum bak artık yeter ya hadi. Yap şunu. Biz germe gereksiz halkı olarak bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Yeah. Sonunda. Hocam kral tahtımıza oturabilir miyiz? Yani öyle hocam. Tesbih getirdim, tesbihimizi aldınız hocam. Bizde tesbih koleksiyonu var hocam. Get, yenisini getiririm ama hadi sizin hatırınıza getirmiyorum. Babamın tesbihini getiririm ha. Cingen bağırıyor arkadaşlar, cingen. Cingen bağırıyor, cingen. Bu teyze de hala bize bakmıyor oley. Hocam teyze gitti, ne yapmamız gerek? Arkasından sövmemiz gerek. Tamam, vuracağız ya da önünden devam edeceğiz değil mi hocam? Hocam.
Hayır bunu yapacaksınız oğlum.
Hocam şuradan bir diye atlayayım mı, istiyor musunuz?
Hayır bak.
Tam şuradan.
Hayır.
Ha.
Onu. Onu abla yap, bunu yapacaksınız. Onun abla gör.
Yok lan abla yok oğlum. Kimse bize katlanamaz oğlum. Biz germe gereksiz halk olarak bir, iki, üç, dört.
Mama.
Hocam birileri geliyor, ne yapmamız gerek? Kaçın. Evet hoca kaçın dedi, kaç.
Allah! Hocam dıgı dık dıgı dık dıgı dık at at dıgı dık dıgı dık. Üstten soldan dıgı dık dıgı dık, alttan üstten dıgı dık dıgı dık. Sağdan soldan dıgı dık dıgı dık. Biz germe gereksiz halkı olarak bir, iki, üç, dört.
Beş. Aa bu da beş. Arkadaşlar, aa bu da beş.
Hocam beş ortadan girmelik.
Beş ortadan girmeli hocam.
Hocam pompalıyla size vururum hocam. Pompalı bu. Hocam. Hocam ınga. Hocam ağlıyorum. Orucum bişim bişim. Orucum bişim bişim. Ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır Müslüman olduğum için. Öyle bir şey miydi? Neydi? Ah hocam ya. Ah. Hocam burada bardak kırmışlar galiba. Ben bardağı kırıp üstüne basmam gerek hocam. Hocam burada önceden kalan bizim germe gereksiz germe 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 atmadığım bir taş seleksiyonu var. Oha taş. Hocam bakın. Bu taşın kırılması gerek, tamam mı? Daha yeni bu taşın kırılması gerekti. Böyle attım, bu taş kırıldı. Hadi bir daha. Tamam, bu sefer o kırıldı. Hocam yeni iPhone on X Pro'm nasıl? Alo kanka.
It's caught in the